Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Savaşçı dizisinden kamera arkası görüntüleri sizlere sunmaktayım. Gördüğünüz gibi Savaşçı dizisinde kamera arkasında Erkan Meriç birazcık yorulmuş ve yorgunluğunu dinlenerekten atıyor. Ve arkadaşlar, ünlü oyuncumuz yakında yeni bölümün ekranlarda izleyicilerle buluşacağına dair bir e, söz söyledi ve biz de bu haberin doğruluğunu e, tespit ettik. Haber doğru haber. Bir hafta içinde dizi yayımlanacaktır. Biz de sabırsızla dizinin yayımlanmasını bekliyoruz ve sizleri her zaman e, dizi hakkında her bir haberi vereceğim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Gelecek videolarımda görüşürüz.